Atatürk hakikaten dünyanın en büyük adamlarından biri. Yani ben Atatürk çapında bir adamı düşünüyorum, düşünüyorum. La kimler rakip olabilir? Şimdi askerlikte al Cengiz Han'ı. Muazzam. Rakip olur Atatürk'e. Al Timur'u. Muazzam. Rakip olabilir. E kültür işlerine bakıyorsun. Yok. Halklarına olan faydalarına bakıyorsun. İkisinin de halkı da esir yaşıyor kardeşim. Atatürk bir yıldız. Hem ısıtıyor hem aydınlatıyor. Ya böyle adam yok ya. Ya müthiştir. Bak Atatürk'ün sözleri hakikaten müthiştir. İstikbal göklerdedir. Bütün dünya ondan uğraşıyor. Atatürk olmasaydı bugün anladığımız şekliyle Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Türk milleti olmazdı ve bir sürü önemli fikir ortaya atılmamış olurdu. Bu önemli fikirden istifade eden dünya liderleri vardır. Yani Atatürk sırf bizi etkilemedi. Atatürk kendi deyişiyle bütün mazlum ulusları etkilemiş bir adamdır. Çünkü Atatürk insan haysiyetine esir yaşamayı sığdıramıyor. Olmaz böyle şey diyor. Kendi hayatıyla buna örnek veriyor. Yani askeri mekteplere gidiyor, orada bile asi adam ya. Bu dedikleriniz olmaz diyor. Şimdi Atatürk'ün çok önemli bir tarafı tabii dehası. Yani biraz önceki konuşmamızda sen dedin ki ya ben böyle bir şey yapamam. Bu adam oradan oraya gidiyor, orada bir konu konuşuyor, başka yerde bir konu konuşuyor. Yani uzun zaman çalışsam bunun söylediklerini bulamazsın diyorsun. Şimdi bunun önemi şu. Bizlerin birkaç saatte düşünebildiğimiz bir şeyi Atatürk on dakikada düşünüyor. Bu müthiş bir şeydir. Ha şimdi bir düşünün. Siz plan yapıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz, bir şeyler okuyorsunuz, onu sindirmeniz lazım, unutmamanız lazım. Bu adamın ömrü boyunca okudukları, gördükleri, şimdi unutmayın ki Atatürk bir subay. Bütün cephelerde bulunmuş. Güneydoğu cephemizde bulunmuş, Kafkas cephemizde bulunmuş, Trablusgarp'ta bulunmuş, Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de bulunmuş. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'nı planlamış ve yönetmiş ve zaferle neticelendirmiş. Şimdi bu adamın daha bütün ömrü boyu okuduklarıyla tecrübesi bir araya geliyor. Şimdi Atatürk askeriyede hangi sınıftandı? Piyadeydi. Bu ne demektir? Yani tek tek erlerle, bir er grubuyla muhatap oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Oralarda Atatürk halkını tanıyor. Anadolu'yu tanıyor. Atatürk Anadolu çocuğu değil. Atatürk Rumeli. Ama askeri görevleri sayesinde halkını tanıyor adam. Şimdi nasıl yapıyor bunu? Bir kere Atatürk içinde bulunduğu her durumu tartıyor. Sen ben bunu tartmaya kalksak birkaç ay düşünmemiz lazım. Değil mi? Adam on dakikada sonuçlandırıyor kafadaki. Conk Bayırı'nda bakıyorlar Anzaklar geliyor. Asker yok ortalıkta. Bir siper asker. Hemen birini gönderiyor, git çağır elli yedinci alay derhal buraya gelsin. Hücum buradan başladı diyor. Bunu tahmin etmiş. Liman von Sanders'e söylemiş. Liman von Sanders Kilitbahir'den bekliyor. Hayır demiş Atatürk. Suvla'dan vuracaklar.
Liman von Sanders, Enver Paşa gibi akılsız olmadığı için Atatürk'e diyor ki, Albay Kemal hemen oraya gidin diyor. Durum dediğiniz gibi ise derhal bana haber gönderin. Tamam diyor Atatürk. Gidiyor. Bir de bakıyor ki Anzaklar çıkmışlar. Bayırdan yukarı geliyorlar. Hemen birisini gönderiyor. Diyor, derhal diyor elli yedinci alay buraya gelsin. E o zamana kadar ne olacak? Atatürk askerlerine diyor ki şimdi ben diyor bu siperin üstüne çıkacağım. Elinde kırbaç. Kırbacımı indirdiğim zaman ateşe başlar. Çıkıyor siperin üstüne. Anzaklar ateş ediyorlar, vurmak istiyorlar. Vuramıyorlar. Anzaklar arasında şöyle bir şey gelişmeye başlıyor. Ya batıl bir inanç. Bu adam efsunlu, vuramıyoruz. Şimdi şuur altında bu adamı yenmek mümkün değil diyorlar. Bir asker için müthiş bir moral çöküntüsü. Duke of Wellington'ın çok güzel bir lafı vardır Napolyon hakkında. Harp sahasında göründü mü altmış bin askere bedeldir diyor. Şimdi Atatürk böyle bir adam. Burada duruyor. İndiriyor kırbacı. Bizimkiler falan. Anzaklar şaşırıyorlar. Çünkü oradan beklenmediğini biliyorlar. Ulan karşısında ateş eden Türk askerleri var. Falan ayakta duruyor Mustafa. Yanında da yaveri. O da utanmış. O da ayakta duruyor. Bir mermi geliyor göğsüne direkt. Çok acıyor tabii. Falan. Ondan sonra yaveri ya albayım. Askerin moralini bozma diyor. Bak daha ne olduğunu bilmiyor. Belki biraz sonra ölecek. Ondan sonra daha bir bakıyor saat parça parça. Saate vurmuş mermi. Büyük acı yapıyor tabii o süreti düşünebiliyor musun? Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor ve elli yedinci alay yetişiyor. İşte o an bizim kurtulduğumuz andır. Yani hiç unutmuyorum, rahmetli dedeciğim bu ve patladığında havadaymış. Diyor ki bizim rasıtlar vurulduğu zaman diyor erleri alıyorlardı tayyareye. Kucaklarına bombalar, bomba yoksa çiviler. Koca koca diyor inşaat çivileriydi diyor. Subay söylediği zaman aşağı atacaklar. Dedem bu vazifeyle havalanıyor. Sabaha karşı saat iki mi ne? Diyor ki gavurun diyor ateşlerini görüyorduk diyor. Bacalardan çıkan muazzam bir donanma geliyor. Falan demişler ki iş bitti. Bu donanmayı durdurmak mümkün değil. Fakat Nusret'in kaptanı işte zeka. Mayın nasıl dizilir bir boğaz varsa dikine paralel diziyor. Dolayısıyla bir tanesi mayına çarptı mı ötekiler hemen geri çekiliyorlar. Bir daha vuruyorlar <laughs> mayına. Şimdi bunlar bekliyorlar. Dedem dedi ki birden diyor bir tarraka duyduk diyor. Aşağı bir baktık diyor. En önde giden gavur diyor. Dikmiş diyor. Burnunu batıyor diyor. Bunlar göğe yardıma gidiyor. Hepsi mayına vuruyor. Ocean galiba karaya vuruyor.
Karaya tabii.
Dedem diyor ki biraz sonra baktık diyor. Ortadaki en büyük gavur diyor. Çark etmeye başladı diyor. Queen Elizabeth geri dönüyor. Subayının adı da galiba Mehmet'miş. Diyor ki kol ağasıymış yüzbaşı. Bizim diyor kol ağası diyor bıraktı kontrolleri diyor. Tayyarenin kontrollerini bıraktı diyor. Mehmet demiş şehadet getir kurtulduk demiş.
Bir taraftan Atatürk Conk Bayırı'nda durdururken donanma da giremiyor. Rahmetli dedesi bunu anlatırken başlarda ağlamaya. Mehmet demiş, şehadet getir, kurtulduk demiş. Şimdi Atatürk böyle bir kahraman. Enver bunun üstünü örtmeye çalışıyor. İngiliz İmparatorluğu, Fransız İmparatorluğu bir aradalar. Ama bizim her şeyimiz bitmiş. Zavallı bir milletiz. O millet bunları durduruyor. Fransız doktor geliyor. Ekselans diyor, kaç paket sigara içiyorsun? Üç diyor Atatürk. Muhakkak bire indirdi. Peki diyor Atatürk. Adam gidiyor Salih Bozok diyor ki, paşam siz zaten bir paket içiyorsunuz diyor. Lan Salih diyor, ben enayi miyim diyor. Herife bir paket desem üçte bire indir diyecekti diyor. <laughs> Mesela en son hastalığının ağırlaşmasının sebebi Ankara'da bir yerden bir yere giderken bir bakıyor millet zeybek oynuyor. Soğuk Ankara ayazında gömlekle iniyor. Onların arasına katılıyor, zeybek oynuyor. Ve ondan sonra ağırlaşıyor İstanbul'a gittiği zaman. Atatürk hiçbir fırsatı kaçırmıyor milletin içine girmek için. Bir gün Dolmabahçe Sarayı'nda kayboluyor. Büyük telaş. Atatürk yok ortada. Vilayete, oraya, buraya, her tarafa haber bulamıyorlar. Yok adam. En sonunda Beşiktaş'ta bir meyhanede halkın arasında hep beraber rakı içiyorlar. İstanbul valisi görünüyor kapıda. Atatürk dönüyor. Burada da mı buldunuz beni diyor. Çünkü Atatürk halkın içine girmek istiyor. Yani etrafındakilerin kafası o kadar değil ne yazık ki. Adam milletin ruhunu biliyor. Ve şunu da biliyor ki sen onlardan biri değilsen onlar sana metelik vermez. Atatürk şu mesajı veriyor. Ben sizdenim. Ben sizden biriyim. Atatürk diyor ki ben halkın içindeyim. İnönü'nün en büyük kabahati bunu yapmamış olmasıdır. Milletinin zor zamanlarında her şey karneyle, ekmek yok, bilmem ne yok, üstte başta bir şey yok. Halka vesikayla her şey veriliyor. İnönü halkın içine girip de yurttaşlarım, etrafımız ateş çemberi. Bu yüzden mecburuz. Ordumuzun durumu şu, bilmem nenin durumu şu. Anlatsa halk onunla beraber olacak. Atatürk'ten bu dersi hiçbiri almamış. Sonu felaketle bitti. Bak, kaybedenleri bırakalım. Hitler, Mussolini falan, efendim Stalin. Bunları bırakalım. Churchill. Harbin kazananı. bin dokuz yüz ellide ne diyor Churchill? Diyorlar tekrar aday ol. Başbakanlığa hayır diyor. Ben diyor İngiliz İmparatorluğu'nun tasfiye memuru değilim. Adam görüyor ki çöküyor sistem. Bak Amerika çöktü. Hiç kimse farkında değil ama Amerika çöktü. Ve bu aptallıkta devam ederse yani bizim hayat süremiz esnasında dağılabilir bile. Evet. Çünkü bana şu soruyu soruyorlar ya, Türkiye'yi düze çıkarmak için ne yapmak lazım?
Mişiz gibi.
Diyorum çok basit bir reçete var ya. Atatürk'ün izinden gidin. Atatürk ne diyor? Ben size hiçbir kural, ayet, dogma bırakmıyorum diyor. İnsan olmak için tarikat-ı medeniyet yeterlidir. Yani uygarlık yolu yeterlidir diyor. Yani adam diyor ki kafanızı kullanın. Onun bunun dogmasının peşine katılmayın.